Evet Sayın Başkan, bugün Hometex Fuarı'nın ilk günü. Artık ilk günü de bitireceğiz ama nasıl yorumlayacaksınız fuarın ilk gününü?
Valla 32.si yapılıyor. Gerçekten bugün de ilk gün olmasına rağmen epey kalabalık. Fuarlar tabii bizim enerjimizin olduğu yerler. Ben hep söylüyorum yani bir gün Hometex, Heimtextil'i geçecek diye iddiam var. Bunu da en kısa zamanda gerçekleştiririz umarım. Öncelikle TETSİAD Başkanımız İbrahim Bey'e de buradan tebrik ediyorum. Güzel bir fuarcılık yapıyorlar. Turkish Towel, Turquality gibi iki marka çıktı. Artık bundan sonra TETSİAD'ın gerek Amerika'da gerek yurt dışında dijital platforma taşımamız lazım Hometex'i. Umarım en kısa zamanda üreticiden tüketiciye, perakendeye TETSİAD çatısı altında bir dijital platform kurulur ve Hometex markası bunu taşıyabilecek kapasitede. En kısa zamanda da bu gerçekleşir diyorum.
Peki 2024 yılı tabii ki sene başında Heimtextil gerçekleştiriliyor. Şimdi Mayıs ayı içerisindeyiz. Mayıs ayının sonuna doğru geliyoruz. Bu geçen süreci nasıl yorumlayacaksınız? Malum biliyorsunuz hem döviz kurları hem de dünya gündeminde yaşanan olumsuzluklar halen de devam ediyor. Bunu nasıl bir yorum getirirsiniz?
Valla herkes enflasyondan şikayet ediyor. Herkes pazarın darlığından şikayet ediyor. Biz daha çok çözüm odaklarına yaklaşmamız lazım ve çözümü yönlendirmemiz lazım. Burada en başta verimlilik öne çıkacak. Artı doğru finansman modelini Exim Bank gibi aracılarla bir araya gelmemiz lazım. Ve hedef pazarlarımızda alternatif pazar çeşitliliğine gitmemiz şart. Bunun için Türk iş dünyası bunları da aşabilecek kapasitede, kasları da gelişti. Görüyorsunuz burada bütün herkes etkileşim içerisinde. Herkeste de bir umut var gerçekten. O bizi de umutlandırıyor. Biz de BASİAD olarak elinin üzerinde üyemizle beraber sahadayız. Hepsiyle beraber bir araya geldik. Tek tek üyelerimize konuştuk. İstişare etme fırsatı bulduk. Herkesin umudu var. Ama tabii jeopolitik riskler de çözüldüğü takdirde biz gaza basarız.
Peki şimdi tekstil sektöründeki olumsuzlukları artıya çevirmek gibi düşüncesi varken sanayicilerin ama politik olarak tekstili farklı bir yöne doğru çekme ivmesi, bunu nasıl yorumlarsınız? Aslında bunlardan bir tanesi Denizli, lokomotif tekstil diyoruz. Ama hali hazırda yapılan açıklamalar sıkıntıyı da düşürüyor. Az önce Sayın Vekilin de bu yönde bir açıklaması vardı. Soru önergelerini bu yönde iletiyoruz gibi ve takipçisiyiz demişti. Sizin bunda yorumunuz ne olur?
Ya tekstilci iş dünyası hep destek bekliyor. Bir omuz atılmasını istiyor. Bugün açılışta 4 tane en az bakan burada olmalıydı.
Bir tane bir bakan dahi yok. Ben o konuda üzülüyorum. Üzüntümüzü de dile getirdik. Yani tekstil tukaka yapılacak bir sektör değil. Bizim Türkiye ihracat ortalamamız 1 dolarken ev tekstili ortalamamız 9 dolar. Yani otomotiv diyoruz, çelik diyoruz 1,5-2 dolarlarda. Yani biz tekstilin ne kadar kıymetli olduğunu önce kendimiz bilmeliyiz. Kadın istihdam oranında birinciliğimiz var. Yani tekstil sektörü denildiğinde özellikle ev tekstili 9-10 dolarlarken Denizli'de bu yönde artı ayrımcılık da yapılması gerektiğine inanıyoruz. O yüzden devletin tekstil sektörüne bakış açısının değişmesi lazım.
Evet. Şimdi söylediğinize ben de şöyle bir katkı koyayım o zaman. Heim Tekstil'den sonra Home Tekstil'i bir yere taşıyacaksak, madem onun önünde de geçireceksek, dediğiniz gibi açılışta daha ihtişamlı, daha görkemli, devlet eliyle yapılacak daha önemli isimleri de ağırlamamız gerekiyor o zaman.
Tabii. Kesin. Yani en az 4-5 bakanın burada olması lazım.
Yani bu açıdan.
Çünkü istihdam burada, üretim burada, marka burada, ihracat burada. O yüzden bizim Ankara'ya daha çok kapıları vurmamız gerekiyor.